Bağırsak tembelliği, beklik, kabızlık da deriz, kaba olacak biraz ama bağırsakların sağlıklı görev yapamaması, kendini defekte edememesi. Öyleyse aloe vera bitkisi ve diğer bileşkenlerle bağırsak epitel yapısının çalışmasına imkan verecek, temizliğine imkan verecek desteği. Onunla beraber eş zamanlı olarak canlı organizmalardan müteşekkil probiyotik denilen Allah'ın bu nimetinden faydalanmak, kötü bakterileri temizlemesi, dost bakterileri güçlendirmesi mükemmel sonuç verecektir. Öyleyse resmi tespiti, belgeli kurumsal çalışma ve yirmi yıllık tecrübeye dayalı bu gayretlerden faydalanmak şimdi sizin için de mümkün. Bu gelişmeleri tanıyalım ve bu problemimizi sentetiklere, kimyasallara gerek kalmadan çözelim inşallah.